Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Kütahya Şeker Fabrikalarının uzun vadede oldukça güçlü potansiyellerinin, katlı performanslarının gelebileceğini düşünüyorum. Elimden geldiğince bu hususta birçok rasyoda anlatım yapmaya çalışacağım. Sizlerden sadece mazur görmenizi istediğim bir husus videonun kapağındaki yer alan cümle. Bu tarz ifadelerden uzak durduğumu biliyorsunuz. Aslında sosyal mecralar uçacak kaçacak başlıklarıyla çok daha fazla tıklanma almakta, izlenmekte ve etki altında bırakılmakta. Bu videonun içeriğinde asıl hangi yatırım metodu ile hangi analizler neticesinde şirket seçimleri yapıldığını ve nasıl bir sepet oluşturulması gerektiği hakkında anlatımda yapmış olacağım. Belki bir yatırımcının daha böyle Ponzi sistemlerine kurban olmasının önüne de geçebiliriz. Tekrar kusura bakmayın videonun başlığındaki ifadeye. Kütahya Şeker Fabrikalarının önemli potansiyeli hakkında biraz anlatıma başlayalım. Şirketin son bilançosu oldukça güzel geldi. İkinci çeyrekte 33 milyon 728 bin liralık bir kazançlık var. İki bilanço bakın, son iki bilanço daha yüksek. Ama buradaki kıstas şirketin kendisinin geçen sene aynı döneminde ikinci çeyrekte ne yaptı? Hatta bir öncekinde ne yaptı? Şirketin şöyle baktığımızda 2020'nin ikinci çeyreğinde 2,5 milyon net kar var. Sonra 2021 ikinci çeyrekte 6,5 milyon gibi. Şimdi ise 33,5'larda çok ciddi bir ivme var. 5 katlık bir artış görmekteyiz. Şirketin satışlarına şöyle baktığımızda 30 milyon gibi seviyeden geçen sene, şimdi ise 60 milyon. 2 katlık bir satış performansına çok daha fazla net kar yazabilmiş. 5 katlık bir net kar hızı var. Şirketin net kar marjında ciddi bir büyüme hızı var. Faaliyetlerinden çok daha güzel artık kazançlar sağlayabiliyor ki sektör itibariyle gıdada önümüzdeki dönemlerde çok daha ham maddelerin primlenme potansiyelleri de bulunuyor. Ulaşılabilitesi zorlandıkça bunu algı yöntemleriyle de yapabilirler. Bir bölümünü, bir bölümünü de gerçekten hayatımızı yaşayarak bu yönleriyle de uzun vade için sektörünün potansiyelli olduğunu düşünmekteyim. Cari oranına baktığımızda şirketin 2,98 oranı görüyoruz ki şirket kısa vadeli borçlarının ödeyebilecek 3 katlık bir kısa vadeli varlıkları var. Oldukça güçlü bir finansal yapı. Zaten bakın öz kaynağı kaynak dağılımının %75'ini oluşturuyor. Kısa vadeli yükümlülük %10 oluşturuyor. %13'lük ise uzun vade. Yani burası Dağıtılacak olan bölüm burası şirketin kasasını oluşturuyor ki yine güçlü bir yapı görüyoruz. Bir diğer husustan daha bahsetmek isterim. Şirketin bakın 3. çeyrek bilançoları da zayıf geliyor. Ama ondan sonraki özellikle son yıl çeyrek bilançoları ve birinci çeyrekler çok daha güçlü gelmekte bakın. Bu yönleriyle şirketin bir böyle korku süreçleri de yaratılabilecek dönemi de gerçekleşebilir. Veyahut o bilanço kötüyken daha iyi ralliler yapılıp bir şekilde o korkuda faydalandırılmamaya çalışılabilir. Bunun da altını çizmek isterim. Şirketle ilgili bir diğer bahsedeceğim husus ise önemli bir peşin ödenmiş giderinin bulunması. Yani nakit yerine, nakit ve türevleri noktasındaki yatırımlar yerine mala yatırım yapıyor olmak özellikle böyle dönemlerde çok çok önemli. Şeker pancarı ile ilgili de şirketin önemli alımları oldu. Bu hususta da stoklarında arttırımlar gelecektir diye tahmin ediyorum. Bakın stoğunda şu anda bir 20 milyonluk azalma var bir önceki bilançoya göre. Ama burada peşin ödenmiş giderlerde ise böyle 6 milyondan 100 milyona çıkacak kadar bir ödeme var. Buraya gelecek bir bunun karşılığında ileri zamanda gelecek olan bir mal var. Bu noktayı da çok kıymetli gördüğümü belirtmek isterim. Şirketin dönen varlıkları 290 milyondan 373 milyona 83 milyonluk bir artış varken kısa vadeli yükümlülükleri ise 80 milyon gibi seviyeden 125, burada bir 35 milyonluk bir artışın olduğunu görüyoruz. Şirketin daha yüksek seviyede de dönen varlıklarında büyüme olduğunu da yine görmekteyiz. Çok çok kıymetli olarak düşünüyorum. Bu bilançoda gelecekte daha iyi bilançolar gelmesi anlamında bir ışık tuttuğu şeklinde değerlendiriyorum ki kişisel görüşümdür arkadaşlar. Yani yatırım tavsiyesi kesinlikle olamaz. Çünkü borsada yani tek doğrular, herkes için aynı olan doğrularla çalışmıyor. Farklılıklarla işler yürümekte. Yine dediğimiz gibi silkeleme süreçleri olabiliyor. Haber akışları genel piyasalarla ilgili olabiliyor. Şirketinizde yapmış olduğunuz analiz sonucunda uzun vadede sabırlı olabiliyor musunuz? Veya düzeltme alımları için o şirketinize güveniyor musunuz? Böyle hususlar çok çok önemli. Bu şirket çok küçük bir şirket. O bağlamda da sepette de zaten bu tarz şirketlerde yüklü olunmaması gerekir. Bakın şirketin 1 milyar 628 milyonluk bir piyasa değeri var. Piyasa defter ortalaması 2,13, öz sermayesinden 2 katlık piyasada değeri var. Fiyat bölü kazancı şirket yatırmış olduğunuz miktarı 8 yıla kalmadan kendi faaliyetleriyle kazanır bir FK'sı var ki bu sektör için oldukça güçlü bir FK'dır. Hele şirketin piyasa değeri Bu denliyken bu FK'ları yakalayabilmek, 1.10 bandında FK'lar yakalayabilmek çok kıymetli görüyorum. Piyasa defter ortalaması yönünde de şöyle bir bakalım şirkete. 2.1 oranı ile önünde Penguen Gıda var 1.9, Kervan Gıda 2, Oylumu görüyoruz 2. Sonra Kütahya geliyor ama bu şirketler FK yönünden Kütahya kadar güçlü değil. Bu bakımdan çok daha kıymetli görüyorum şirketin piyasa defter ortalamasını. Çünkü kazanç varken fiyatlara daha fazla yüklenilir. Bu da primlenmeye, piyasa defter ortalamasının, yani öz sermayeyi oluşturan bölüm, öz sermaye, kasayı oluşturan, burası da piyasa değeri. Yani hisse fiyatı çarpı toplam lotu oluşturan bölüm. Bu sefer hisse fiyatlarında daha ciddi ataklar yaptırtılıyor. Haliyle kazanç varsa ataklarda beraberinde gelebilme potansiyeli de var. 2.1 ile piyasa defter ortalamasında oldukça güzel gördüğümü belirtmek isterim. Dardanel burada 2.6'yı görüyoruz. Ülker 2.1, Tukaş mesela 3.5, bakın en iyi FK'ya da sahip şirketin öz sermayesinden 3.3 kat daha fazla piyasada itibarı var. Bakın Tukaş 6.1'i burada birinci olduğunu görmüştük. Değer yatırımı ile ilgili birçok takip serileri yayınlıyorum arkadaşlar. Mutlaka aslında takip serileri ile ilgili videoları kaçırmayınız. Bu bakımdan da kanala abone olmanız serilerin takibi için oldukça önemli. Temettü skorları serisi, bireysel emeklilik ve lider fonlarla ilgili fon yatırımı ve piyasa analizleriyle ilgili her ay yayınlamış olduğum düzenli aralıklarla çok kıymetli bir seridir. Aşağıda ise değer yatırımı rally takip serileriyle ilgili anlatımlarım yer almakta. TradingView haftalık tarama serisi, dipçi serileri, sektörel burada yine şirket kıyaslamaların olduğu seriler ve birçok bu şekilde takip listeleriyle faydalı olmaya gayret ediyorum. Hemen şöyle artık tekniğe geçebiliriz. Şirketin halka arzının tarihinden bir yılı biraz geçmiş durumda. Normalde ben 1,5 yıllık bir dilim isterim. Bu şirkette sektörel anlamında kıymetli görmemden kaynaklı ve düşmüş olduğu 105 liralardan 35 liralara geldi ki bu geri gelmelerin de kıymetli olduğunu düşünüyorum. Çok uzun zamandır bir konsolide bölge var ki şirket bu bölgede kazançlılıklarını da arttırmış durumda. Bu da piyasa defter ortalamasının ciddi bir şekilde aşağıya da gelmesini sağlatmakta. Şu anda biraz daha yakınlaşalım şirkete. Bakın burada bir pullback gerçekleşmiş durumda EMA 55 seviyesine ve gümüş rally başladı. Bakın EMA 55 144'ün üzerinde gümüş rally başladı. Gümüş rallileri çok çok önemserim. Şirketin ilk defa böyle bir gümüş rallisi düşen trendten sonra başladı. Kıymetli görüyorum. Bu seviyede bir pullback yapmış oldu. EMA 55 desteğinde şu anda yer almakta. EMA 55, EMA 144 ve Bulut şu anda destek görüntüsü veriyor. Ayrıca şirketin bir çanak formasyonu verebilme yine potansiyeli var. Fiyatların şu eğrisellikte hareket ettiğine dair rapor veriyor indikatörüm ki bu da gayet güzel bir yönelim. Umarım artık tepkileri devam eder. Haftalıkta ise şirketin Bollinger seviyesi ve MA55'in üzerinde görüntüsü de yine oldukça önemli. Düzeltmeyi görüyorsunuz. Yine burada da MA55'e geldi haftalıkta da kıymetli bir görüntü yer alıyor. Bollinger seviyesinin üzerinde olması oldukça önemli bir durum. Haftalık MACD'si zaten pozitif devam ediyor. Uzun soluktur bu şekilde pozitif. Şirkete bir de trend temelli Fibonacci ile bir hedef fiyat yaklaşımı uzun vadede birlikte bakalım. Trend temelli çekerken en dip seviyeden rally'nin bittiği noktaya ve tekrar geri çekildiği noktada yine biten dip noktadan bakın buradan işaretliyorsunuz. Bu şekilde trend Fibonacci'de gerçekleşmiş oluyor. Şirketin burada 1618 seviyesini önemsemekteyim. 173 liralar gibi seviyelerde uzun vadede asıl potansiyelini oluşturmakta. Kendisinin düşmüş olduğu zirve seviyesi 105 lira, hedef ise 173 liralar olan buradaki altın oran 1618 seviyesi olarak görüyorum. Anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım keyifli bir anlatım olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Destekleriniz kanala güç katmaktadır. Gelecek bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.